O zaman çıktı alın. Çıktı al. Sen karakoldan çıktı al.
Yok ya.
Başlıyor mu?
İsyandayız. Pınar Gültekin için buradayız. Konuyla ilgili açıklamamızı Hale arkadaşımız yapacak Ankara Kadın Platformu'ndan.
Pınar Gültekin'in bundan 2 yıl önce 16 Temmuz'da kaybolduğu haberini, ondan 5 gün sonrasında ise Cemal Metin Avcı tarafından öldürüldüğünü öğrendik. Tam da İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması tartışmalarının olduğu bu süreçte katledilen Pınar Gültekin'in failleri Cemal Metin Avcı ve suç ortakları Mertcan Avcı, Ayten Avcı, Selim Avcı, Eda Karagün, Şükrü Gökhan Orhan'dır. Katil Cemal Metin süren 13 duruşma sonrasında sadece 23 yıl ceza aldı ve bunun da 14,5 yılını hapiste geçirecek. Cemal Metin Avcı'nın cinayetinin delillerini örten diğer 5 sanık ise beraat etti. Cemal Metin Avcı canavarca hisle hareket etmedim. Bu konuda benim vicdanım rahat, mahkeme heyetinde olsun dedi. Ama biz kadınlar diyoruz ki kimsenin vicdanı rahat olmasın. Failin bu cümleleri erkek yargı sistemine güvenerek kurduğunu, verilen cezalardan beraat ettirilen sanıklardan biliyoruz. Aynı erkek yargı hayatını savunan Nevin Yıldırım'a müebbet hapis cezası veriyor. Faillerin sırtını sıvazlayarak, haksız tahrik indirimleri vererek, cezasız bırakarak kadın cinayetlerinin gün be gün daha çok önünü açıyor.
Erkek adalet değil, gerçek adalet! Erkek adalet değil, gerçek adalet! Erkek adalet değil, gerçek adalet!
Kadınların iktidarın kürsülerden söylediği bunlar çürük ve sürtük söylemleri biz kadınlara yargılamalar sırasında yöneltilen onun evine gitmeseymiş, o eteği giymeseymiş, o saatte orada ne işi varmış sorularıyla tezahür ediyor. Tam da bu yüzden Pınar Gültekin'in davasında failden çok Pınar'ın yaşam tarzının yargılanmasının tesadüf olmadığını biliyoruz. Bugün yargının bu kararından İstanbul Sözleşmesi'ni kaldıran, kadınların kazanımlarına saldıran, her gün kadın düşmanı söylemler ile erkekliği yeniden üreten iktidar, yaygınlaşan erkek şiddetinin sorumlusudur. Son 1,5 senede 599 kadın öldürülmesine rağmen 6284 etkin uygulamayan iktidar kadın cinayetlerinin sorumlusudur.
3 senedir adliye yolunu arşınladığımız tecavüzcü Hasan Bilgili'nin bugün elini kolunu sallayarak gezmesinin güvencesi olan iktidar, tecavüzcülerin cezasız kalmasının sorumlusudur. Nafaka hakkına saldıran iktidar, kadınların her geçen gün daha da yoksullaşmasının sorumlusudur. Artık yeter diyoruz. Bugün Pınar için ve katledilen tüm kadınlar için yasta değil isyandayız demek için buradayız. Kadın cinayetlerinin yaşamlarımızın her anında karşılaştığımız erkek şiddetinin sorumlularını biliyoruz ve hesap soruyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, İtaat etmiyoruz, susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz, susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Pınar'ın failleri neden cezasız kaldı? Gülistan Doku nerede? Nadire Kadirova'ya ne oldu? İpeker'e tecavüz eden Musa Orhan nasıl iyi hal indirimi aldı? Hasan Bilgili ve işbirlikçileri neden serbest? Nevin Yıldırım neden hala hapiste? Biz bu soruları sormaktan, mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Biz erkek adalet karşısında birbirimizi savunacağız. Siz serbest bıraktığınız tüm katillerin ve meşrulaştırdığınız erkek şiddetinin hesabını vereceksiniz. Failleri aklayan erkek adaletinizin karşısında gerçek adalet sağlanana kadar duruşma salonlarını da, sokakları da, meydanları da terk etmiyoruz. Yaşamlarımızdan vazgeçmiyoruz. Birbirimizi eşit, özgür ve hayatta istiyoruz.
Erkek Pınar Gültekin isyanımızdır. Pınar Gültekin isyanımızdır. Pınar Gültekin isyanımızdır. Etmiyoruz, susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Kadınları değil, katilleri yargıla. Kadınları değil, katilleri yargıla. Kadınları değil, katilleri yargıla. Elini sözleşmeden çek. AKP elini sözleşmeden çek. Jin, Jiyan, Azadi.
Pınar'ın üniversiteli bir kadın olması aslında burada başka bir önem taşıyor. Çünkü üniversiteli kadınların AKP'nin bir türlü makbul kadın algısına sıkıştıramadığı, bir türlü zapt edemediği bir kesim üniversiteli kadınlar. 2 senedir süren 13 duruşma boyunca devamlı Pınar'ın yaşam tarzının sorgulandığı, katilin ağzından çıkan her kelimenin hakikat kabul edildiği, evlilik ilişkisi vardı, burada ne işi vardı, şuraya ne evde vardı. Aslında Şule'den beri bizim devamlı gördüğümüz erkek yargının pratikleri bunlar. Devamlı alışkın olduğumuz şeyler. Ama izin vermiyoruz ve istemiyoruz da. Bizler yaşam tarzımızın, yaşam hakkımızın Yargılanmasını, devamlı sözün buraya gelmesini kabul etmiyoruz. Çünkü hiçbir şey erkek şiddetinin, kadın katliamının, bir cins kırımının sebebi olamaz. Ama erkek yargının ısrarla buna sebep üretmesini, erkekleri kollamak için devamlı bahane üretmesini kabul etmiyoruz. Ve bunun için örgütleniyor, bunun için isyanda, bunun için alanda.
Tabii ki evlatlarımıza çok üzülüyoruz. Yani hiçbir kadının suçu yok, günahı yok. Hani Fatma Gül'ün suçu ne hesabı? Bu kızcağızın suçu günahı neydi de bu hale geldi? Aile perişan oldu, yürekler yandı. Ne gerek vardı böyle bir şeye? Yani böyle bir sapıklığa, manyaklığa ne gerek vardı? Yani her şeyin bir yolu yordamı var, usulü var. Bu memlekette demokrasi var, hukuk var, anayasa var, adli yargı var. Ne bileyim yani. Ceza indirimi zaten berbat yani. Böyle bir şey olamaz yani. Ömür boyu hapiste kalması lazım bu adamın. Nasıl 23 yılda çıkar? Yakında da af çıkarırlar. Bu salınırsa vay bizim çocuklarımızın haline. Benim hem erkek çocuğum var hem kız çocuğum var. Yazık yani. Hepsi bizim evlatlarımız. Yüreklerimiz acıyor, üzülüyoruz elbette. Çok kötü ya. Geçenki çocuklara da çok üzüldüm.